Umut Işığım, Matthew Quick, Feniks Kitap. Umut Işığım bir adamın hafızasını yeniden kazanmaya çalışırken karısının ihanetiyle yüzleşmek zorunda kalmasına dair gürültücü ve keskin hikayesini anlatıyor. Matthew Quick bizi Pat'in zihninde dolaştırıyor. Hünerli kalemiyle bize onun sevimli olduğu kadar çarpık bakış açısıyla bambaşka bir dünya gösteriyor. Bu dokunaklı ve eğlenceli roman, depresyon ve aşka çok farklı bir gözle bakmanızı sağlayacak. O yüzden elimden gelenin en iyisini yapıyorum ve etrafımızı saran aynalarda göz ucuyla dansımızdan parçalar yakaladığımda gerçekten kusursuz dans ediyoruz diye düşünüyorum. Bitirdiğimizde çok heyecanlanıyorum çünkü kazanacağımızdan adım gibi eminim. Kendimizi bu kadar adayıp hayatımızdaki bir sürü şeyden feragat ettikten sonra kazanmamamız mümkün değil. Bu kısa film kesinlikle mutlu sonla bitecek.